Şimdi arkadaşlar videoyu iki dakika bölüyorum çünkü e, emeğimin karşılığını alamıyorum. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi tek tek seviyorum. O yüzden şimdi videoya geçelim.
Kim bıçak yedi lan?
Biri bıçak yedi sana.
Neydi biri?
Vallahi bir can.
Bir hediye.
Bir düşman kaldı.
Hah, burada.
Spike B'de düştü. Gözlerini kapatalım.
Hayko.
Tüm hedefler yok edildi.
Silah burada.
Bu birim protokol.
Evet, canlanalım. Silah var.
Hadi alırız beyler ele.
Dans başlasın.
Var yine burası. Gel.
Tamam geliyoruz Reyna.
Silah yok onun Reyna. Şerif var.
Ne görecekler ki? Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Vandal almış. Vandal var orada şeyde.
Birim işlevselliği korundu.
Artta.
Ya burada var bizim yardım
Yeni görev atandı.
Burası. Av vakti geldi Reyna.
Silah var.
Chamber önüme niye geçiyorsun kanka?
Silah verebilecek var mı?
Silah alacaktım ya.
Alma diye geçtim.
<laughs> Ayıp lan. Bir de açık açık.
Yani önümde dikildim böyle ya. Önümde dikildim ya.
Ama senin için şimdi kafasına bir tane mantap atacağım.
Yürüyün.
Bunlarda yeni para var ama.
Mid'deler galiba.
Art.
At geliyor ben değil.
Burası gayet uygun. Tuzağım yok edildi.
Aha su geliyor.
Işınlayıcı hazır.
Kanka dönüyor gibi.
Kaçtım.
Helal.
Vuramadım ananı siki.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan! Oğlum ben nasıl bilen...
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Nice lan sana. Ay, eğime bak.
Uğraştığıma değmez.
Beni korkutmaya başlıyorsun Reyna.
Kanka bana bir itik atsana ya. Reyna.
Ben de değil kanki, yerden buldum ben.
Biri bunu alabilir.
Tamam al o zaman sen şunu.
Kıyameti var işte.
Al şunu, al şunu, al şunu, çok konuşma, al şunu. Ya daha iyisini attın. Gittiğin zamanında aşığım ben Ziyet'e.
Hema. Mit dikkat. Helal Clove. Ya yalanına sokayım senin ya.
Yakala! Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum lan.
Burası iş görür.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Avucumda.
Helal sana be Jet.
Eyvallah.
Hmm, mal mı lan bunlar?
Işınlayıcı hazır. Bizimle açık atamıyorlar.
Uğurlu mu?
Ve pek de şaşırdığım söylenemez.
Yok yok.
He.
Baba İmmo diyorsan uğurluk bende yani.
Karşı takım var.
<clears throat>
Sendekini gördüm ya.
Kanka bende radyo uğurluğu bile var yani, ayıkalım. Biz paslandık. Biz eski eski immulardınız.
Kim hediye?
De
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyor
ama.
Ama ben de işte eskiyim. Ben altı ay oyunu bıraktım da işte o yüzden.
Hoşça kal.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Hadi sanmıyorum ben.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Mid oynamış.
Burası.
Ses var mı?
Mid.
Işınlayıcı hazır.
Evet, alttan da giriyor. Belki sen yine midi kapat istiyorsan.
Oh, Sirdar. Bu kim? Ben... Oğlum R G X Karambit. Amına koyayım senin Jet. Bura bura.
Burası gibi.
Birer birer.
Bak bu sana gelsin, gördün mü? Çıkışı gördün mü? Çıkışı gördün mü? Gördün mü? Aferin. Hadi bir sefer de sen vur. Hadi bir sefer de sen vur.
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş.
Hı.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Spike B'de
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
düştü.
Burası gayet uygun.
Jet. Jet gözümden düştün Jet.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Işınlayıcı hazır.
Burası. Bariyer kuruldu. B'de düşman var. B'de düşman var.
Yarraydın sen ha.
Mid bakmadım ha Reyna.
Kafayı de kafayı de.
İşi bitti.
Dolduruyorum.
Yine kazandım.
Ha, yalanını sikeyim seni.
Ya ne geziyor oğlum bunlar?
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Oğlum adamı yanlışlıkla vurdum. <laughs> Şş, bak bak böyle yolumda gidiyorum tamam mı Jet? Yanlışlıkla elim Q'yu bastım adamı yanlışlıkla vurdum.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sirdar. Sirdar. Aa, geldi geldi gel. Sirdar.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence.
Kapama burayı, kapama. Pikleme.
Var burası. Oyunu. Çok fena girdiler.
Raplendin kanka. <laughs> Rapleniriz tabii canım.
Ne oluyor lan?
Şöyle kanka, şöyle bir şey oldu.
Çalsın karbonat.
Jet, Jet,
Ayakta
Jet kafamı karıştırdı benim.
Spike yerleştirildi.
Dedi kanka böyle böyle yapacağız edeceğiz. Neyse korona mı oynayacağız? Şık şık.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Gel gel.
Biri bunu alabilir mi?
Sat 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 şey. Jet sat sat. Al benim vandalı vereyim al.
Artık ölü sayılır.
Siyan olmuş maçı.
Eyvallah.
Reyna, akıllarını alırsın. Çekilin yolumdan.
Kaçtım.
Gittim mi sandınız?
Spike ortada düştü.
Clove yüz yirmi.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi.
Spike ortada.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim.
Ben burada
Droplasana Chamber.
İşte. Arkadaşlar bu sefer bunun güzel video olacağını düşünüyorum. Yani adımız İmmo Tokatlayan olduğu için.
Sen tam çek la.
Hmm.
İki el kaldı zaten. Diğer el son el olacak.
Kanka param yok be.
Şimdi bir dakika. Nasıl yok kanka ya?
Oğlum diğer ele de yetiyor. Son el diğer el zaten. Matematiğim mi yok amına koyayım? Paran değil de matematiğim yok dedim.
Ne desene Chamber.
Şimdi eğlenme sırası bende.
E ne olacak şimdi?
Ay ananı sikeyim ama ya. seksen vurdum Sky'a.
Spike mid değil mi? Jett orası sende.
Bir düşman kaldı.
O da low kanka seksen.
Özür dilemek isterdim ama maalesef can verdim.
Oğlum bizim Chamber çok iyi lan.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Vallahi kanka.
Cimrilik yapmayın.
Odin alayım mı?
Hepsini
İlk elimde olduğu için ilk başta açılamadım. Orada <laughs> Sky'ı vuramadım, gördünüz fark ettim.
<laughs>
Odin alayım mı?
Alma alma, adamlar savunmada onu alır.
Of ya.
Kavramları ve kuralları, iş sağlığı ve güvenliği. Kavramları, iş sağlığı ve güvenliği. Tarihi gelişimi.
Silah var.
Short oynadı.
Aa.
Koşu koşu geliyorum. S- Sage ölme Sage.
Tarihi
Sıradaki.
Bir düşman kaldı.
Üzgün. Keşke konuşarak anlaşabilseydik.
Taraf değiştiriliyor.
Kimse.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Anam. Hileyim anlamıyorum. Anlamıyor mu? Bir de çekiyorum. Youdovls
Ses bir konuşsana.
Kanal.
Oğlum geç, o yüzden konuşuyorum.
Konuşamam.
Böyle.
Ay ebesinin amını sikeyim ben.
Hadi.
Dolduruyorum.
Burası iş görür.
Oğlum yürü la.
A F K'ydım lan.
Ben gidene kadar adam gitti. Ha orada.
Bir düşman kaldı.
Ha duydum şuradan.
Burası.
Yo heaven.
Öldüğün için çok üzgünüm.
Chamber çok iyisin lan oğlum.
Ama bunu üzmeme yerin yoktur zaten.
Eyvallah kanka, eyvallah eyvallah eyvallah. Bak gaza.
Kartı yalayayım.
Oğlum gaza getir.
Yalayayım.
Göz göze.
Bir kartı yalayayım lan Chamber.
Daha iyi nişan alırsın.
Gel gel gel. Açtım açtım gel.
Kılık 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 kılık.
Gel. <laughs> Evet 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 evet.
Klavada oğlum sende.
Ne?
Aynen.
İşin galibiyet kısmına odaklanalım.
otuz altı buçuk vurmuş diyor, ben hissettim. Bir de asist yani.
Olabilir.
Kanka şu yakından gidin de ben ölmeyeyim direkt.
Gizlice bakmak yok. Geliyor tut.
Ne görecekler ki?
Koşun sayda, koş koş koş.
Gözlerini.
At körünü.
Fazla uzaklaştım.
Ay orospunun çocuğuna bak ya.
Yerde kal.
Dün çekmiş pezevenk.
Vurdum odunu.
Beyler çabuk ölmeyin. Çabuk öldürmeyin de ben bir şey alıp geliyorum.
Oyun bitiyor oğlum.
Bir düşman kaldı.
İyi nişancıyımdır.
Sis
Salsana bana. YouTube videosu çekiyorum kanka. Salsana. Salsana.
Işınlayıcı hazır.
Ve biri daha değil.
Saldıranlar.
Tekrar yapalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Chamber oynayarak Diallo'da karşı takımı hile dedirttik. Ama bizim Sage tabii ki iki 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 ona gidiyor, neyse ama önemli değil, yapacak bir şey yok. Artı yirmi beş K P'mizi de aldık, temiz güzel. Yani bu arkadaşın hesabına da artı yirmi beş K P kazandırdık. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum videoyu. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi seviyorum.